Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte 6 aylık bir tavşanın yemlerini karşılaştıracağız. Şimdi karşılaştırmaya geçelim bir. Şimdi sizlerle birlikte ilk bir maydanozu tanıtalım. Dur maydanoz. Heh. Gel gel maydanoz ye, bunları ye. Maydanozu sevdi sanırım. Biraz yedirtelim arkadaşlar. Birazcık da havuç yedirtelim. Tamam tamam. Havuç ye. Yiyor mu? Yok, sevmedi. Aa!
Sultan papağanı yemini sevdi.
Evet, çok değişik. Sultan papağanının yemeğini sevdi. Arkadaşlar, sizin evinizde tavşan varsa Sultan papağanın çekirdeklerini yiyor mu? Çok merak ettim. Bunu yorumlara yazınız.
En sevmediği yer biberdir.
Bakalım biberi ver, yiyecek mi? Yemiyor.
Evet, sevmiyor.
Neyse, biberi çıkartalım buradan.
Es geç.
Evet, es geçelim. Biber yok.
Ama çok yemesin, ödül maması çünkü onun.
Evet arkadaşlar. Hala yedirtiyoruz. Bakalım hangisini daha çok seviyor, hangisini bitirecek. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden söyleyeyim, sonlara kalmasın.
Çok doydu.
Evet, çok doydu bence de. Şundan da yesin biraz ama şeyi tanıtmadık. Nerede o ya? Birazcık daha semizotu yesin. Nerede semizotu?
Kıvırcıklar çok sevdim.
Semizotunu mu bitirdi ya?
Oh, hayır, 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 hayır.
Neyse, ıspanak yiyelim. Ispanak. Al ıspanak ye. Her şeyi yiyor.
Çok sevmiyor.
Evet, çok sevmiyor. Neyse.
Size doğru.
Maydanoz en çok sevdiği arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bu bir kesin. Bunu da
İkinci sevdiği, en çok sevdiği tabii ki de sultan papağanı yemi.
koyalım.
Çekirdekleri.
Çok değişik bir yem arkadaşlar. Bunu seveceğini ben imkansız sanıyordum ama seviyor arkadaşlar. Çok değişik. Yeni bir devrim başladı. Artık havuca geçelim. Havucu da yani tavşanlar havuç yiyor diyoruz da o kadar da sevmiyor havucu. Nedense. Havucumuzu da 3. sıraya koyalım. Neredeyse hiç yemiyor.
Oh, çok mu acıktın sen?
Şimdi maydanoza geçelim. Maydanozu o kadar seviyor mu ya? Çık çık yeme tamam. Anladık anladık.
Aşkım anladık. Kızım anladık.
Gel.
Evet.
Gel. Gel.
Dur ağzı doysun da.
Gel. Çok acıktı arkadaşlar. Sabahtan akşama kadar neredeyse yemek vermedik ya. Bu kadar acıkacağını bilmedik. O yüzden bir tabak dolusu yemeğini hazırladık.
Ah.
O şeylerini sevmiyor.
Daha iyi.
Bu taraflarını sevmiyor arkadaşlar. Tam beyaz noktaları.
Bak şöyle karnı doymuş gibi. Ama normalde doymuyor.
Bak.
Karnına bakarsan.
Nasıl yiyor ya? İnsan gibi. Nam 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 nam.
Şöyle tut.
Arkadaşlar isterseniz bitirelim bu videoyu. Hadi görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bitirmeden önce Sultan papağanımızı gösterelim size.
Görüşürüz.
Adı Ramo.
Git. Adı Ramo arkadaşlar. Şimdi isterseniz videoyu bitirelim arkadaşlar. Görüşürüz.